Merhaba değerli arkadaşlar. Bir biyoloji dersinde daha beraberiz. Bugünkü konumuz canlıların sınıflandırılması. Etrafınıza baktığınız zaman arkadaşlar birçok canlı çeşidini görmektesiniz. Ve bilim adamları daha yıllar önce bunların sınıflandırılması için farklı çalışmalarda bulunmuşlardır. Baktığımız zaman mesela arkadaşlar kelebek uçan bir hayvanımız, uğur böceğimiz var, uçamayan bir tane hayvanımız var deve kuşu ve denizlerde yaşayan deniz anamız var. Şimdi baktığımız zaman arkadaşlar acaba bunların sınıflandırılması ne şekilde yapılmıştır ve tarih içerisindeki süreci nasıl olmuştur onu inceleyelim. Sınıflandırma dediğimiz zaman arkadaşlar resimde de gördüğünüz gibi birçok canlı var. Bunların sayısı tahmin edildiği zaman yaklaşık olarak 10 milyon civarında bulunduğu söylenilmektedir. Bu da arkadaşlar canlıların sınıflandırılmasını ve incelenmesini gerçekten zorlaştırılmaktadır. Bundan dolayı arkadaşlar canlılar bazı özellikleri göz önünde bulundurularak gruplandırılmaya çalışılmıştır. Canlıların benzer özelliklerine göre gruplandırılması işlemine sınıflandırma, sınıflandırma ile uğraşan biyoloji alt bilim dalına ise taksonomi adı verilmektedir. Tabii arkadaşlar sınıflandırma ile uğraşan bilim insanlarının işi epey zordur. Çünkü baktığımız zaman burada sevimli köpek yavruları var. Burada benzer şekilde bakan bir tane kedimiz var. Eskiden her ne kadar bunların benzer canlılar olduğu söylense de artık günümüzdeki sınıflandırma tekniklerinde bunlar birbirinden farklı türler olarak ayrılmaktadır. Taksonomi canlılar arasındaki akrabalıkları araştırır ve canlıları isimlendirir. Burada köpekle kedinin akraba olduğu şu an günümüzde yapılan çalışmalarda anlaşılmıştır. Ama arkadaşlar bunlar tamamen birbirinden farklı türlerdir. Sınıflandırma canlılar hakkında bilgi edinme yollarını oldukça kolaylaştırdığı için araştırmaları hızlandırmış ve daha düzenli doğru sonuca ulaşma fırsatı vermiştir. İyi bir sınıflandırma yapılırken canlıların ait oldukları grup özelliklerinden yararlanarak o canlının karakteristik özelliklerini bilmemizi sağlar. Mesela baktığımız zaman şurada penguenleri görmekteyiz ve penguenler için araştırma yapmak isteyen bir bilim adamı eğer doğru bir sınıflandırma tablosu elde ederse çalışmaları daha verimli geçecektir. Ayrıca sınıflandırma doğal dengenin korunması ve canlılardan yararlanılması konusunda büyük bir katkı sağlamaktadır. Sınıflandırmaya baktığımız zaman daha önce de söylediğimiz gibi yüzyıllar öncesinden başlayan bir çalışmadır. İlk olarak sınıflandırmayı yapan şurada gördüğümüz Aristo isimli bilim insanıdır ki M.Ö. 383-322 yıllar arasında yaşamıştır.
Yaptığı sınıflandırma şu an suni yani ampirik sınıflandırma olarak adlandırılan bir sınıflandırmadır. Ve kendisi de eski Yunanlılara aittir. Bu dönemde arkadaşlar canlılar sadece dış görünüşlerine bakılarak ve yaşadıkları yere göre sınıflandırılmıştır. Ve bu sınıflandırma dış görünüşe bakıldığından dolayı suni bir yöntemdir ve buna suni yani ampirik sınıflandırma denilmiştir. Ampirik sınıflandırmada değerli arkadaşlar Aristo tarafından yapılan bir ayrım var. Nedir bu? İki gruba ayırmıştır. Birinci grup bitkiler ve diğeri hayvanlar. Şu an günümüzde anlattığımız mantarlar, bakteriler, protistalar herhangi bir şekilde burada yer almamaktadır. Ve yine arkadaşlar hayvanları yaşadıkları yere göre suda yaşayanlar, örneğin kaplumbağa, havada yaşayanlar, uçabilen canlılar, örneğin bir kartalımız ve karada yaşayanlar, burada sevimli bir tay var arkadaşlar. Bu şekilde ayırmıştır suni sınıflandırma çalışmaları sonucunda. Ve aynı zamanda hayvanlar alemindeki canlıları faydalı olanlar, zararlı olanlar ve gereksiz olarak da gruplamışlardır. Aynı bilim insanları bitki alemine el attıkları zaman da onları otlar, çalılar ve ağaçlar olmak üzere 3 farklı gruba ayırmıştır. Yapay sınıflandırmada kullanılan özelliklerden biri de arkadaşlar analog organların varlığıdır. Peki analog organ nedir? Yapıları yönüyle sadece yüzeysel olarak benzer olup temel yapıları farklı fakat görevleri aynı olan organlara analog yani görevdeş organlar diyoruz. Baktığımız zaman kartalın kanadı ile kelebeğin kanadı görev olarak aynı olayı yerine getirmekte ve buradaki canlıların uçmasını sağlamaktadır. Fakat kelebeğin kanadı ve kartalın kanadının gelişim evrelerine bakıldığında birbirlerinin temelde tamamen farklı olduğu görülecektir. Ampirik sınıflandırmada yani suni sınıflandırmada yalnız gözlemlere dayalı olarak yapıldığı için bilimsel bir çalışma meydana gelmemekte ve dolayısıyla arkadaşlar eskiden sınıflandırılan kelebek ve kartal aynı gruptadır şeklinde bir sınıflandırma şu an geçerliliğini kaybetmiştir. Günümüzdeki sınıflandırmaya geldiğimiz zaman günümüzde filogenetik yani doğal sınıflandırma yapılmaktadır. Bu sınıflandırmaya bakıldığı zaman arkadaşlar canlıların birbirleriyle olan akrabalık ilişkileri göz önüne alınmaktadır. Ve bu sınıflandırma yapılırken bilimsel çalışmalar sonucu elde edilen bazı verilere bakılmaktadır. Bunlar canlıların biyokimyasal özellikleri, hücre yapıları, embriyolojik gelişimleri, fizyolojik benzerlikleri ve homolog organları olarak dikkat edilmiştir ve bunların sonucunda bir sınıflandırma yapılmıştır. Günümüzde şu an bu sınıflandırma kullanılmaktadır.
Yapıları birbirine çok benzeyen fakat görevleri farklı ve aynı olabilen organlara homolog organlar diyoruz. Nasıl ki suni sınıflandırmada analog organlar vardı, burada da homolog organlardan söz ediyoruz. Baktığımız zaman insanın kolu, yunus balığının yüzgeci ve yarasanın arkadaşlar kanadı aynı kökten gelmektedir. Baktığımız zaman arkadaşlar yunus bir balık mıdır? Hayır, memelidir. Yarasa bir kuş mudur? Hayır, memelidir. İnsan zaten bir memeli ve baktığımız zaman arkadaşlar burada verilen 3 canlı da memelidir. Aynı sınıf içerisinde incelenmektedir. Fakat burada verilen organlar birbirinden farklı görevleri yerine getirmektedir. Oysa ki bu organların gelişimi embriyolojik dönemden itibaren incelendiğinde hepsinin aynı kökenden geldiği gözlenecektir. Homolog organlar filogenetik sınıflandırma çalışmalarında esas olarak alınan organlardır. Peki sınıflandırma dediğimiz zaman acaba yazılı tarihte ilk olarak bu işi kim yapmıştır? Carl Linne ismi verilen bir bilim insanı canlıları sınıflandırma ile ilgili ilk yazılı çalışmaları başlatmıştır. Kendisi bulduğu birçok sınıflandırma basamaklarının yanında daha sonra bu basamakların yeterli olmaması sonucunda yeni sınıflandırma birimleri çıkmıştır. Linne <clears throat> tür, cins, takım ve sınıflara ayırmıştır. Fakat daha sonra bu sınıfların yetersizliği göz önünde bulundurulmuş ve bu yüzden şube ve familya yani aile dediğimiz basamak daha sonra tekrardan sınıflandırma birimlerine eklenmiş ve 7 tane farklı basamak ortaya çıkmıştır. Baktığımız zaman arkadaşlar sınıflandırmada alemden başlayıp türe giden bir basamak görülmektedir. Ve baktığımız zaman en büyük gruplandırma basamağı olan alemden en küçük sınıflandırma basamağı olan türe doğru 7 sınıflandırma basamağını sayacak olursak en büyük olanı alem, biraz daha sınırlanmışı şube, sınıf, takım, aile, cins ve tür olmak üzere 7 basamağımızı sayabiliriz. Sınıflandırma birimleri arasında alemden türe doğru gidildikçe birey sayısı azalır, ortak özellik, benzerlik ve akrabalık derecesi artar, çeşitlilik ise yine azalmaktadır. Sınıflandırma basamaklarında temel birim türdür. Tür kavramı arkadaşlar yine az önce söylediğimiz bilim insanı olan Carl Linne tarafından geliştirilen bir kavramdır. Türün tarifine bakacak olursak, ortak bir atadan gelen ve yapıları birbirine benzeyen ve çiftleştiklerinde verimli, buradaki verim Et verimi, süt verimi değil, kısır olmayan, yani çiftleştiklerinde bebekleri olan canlıları ifade etmektedir arkadaşlar. Bu özelliklere sahip olan canlıların topluluğuna ise biz tür demekteyiz. Dış görünüşlerine bakıldığı zaman bir tane eşeğimiz var, bir tane atımız yanında tayı var. Her ne kadar biraz birbirlerine benzeseler de arkadaşlar bunlar aynı tür değildir. Çünkü çiftleştikleri zaman herhangi bir yavru olmamakta, olan yavru katır olarak isimlendirilmekte, katırın ise tekrardan yavrusu olmamaktadır. Linne'ye göre arkadaşlar tür çeşidi ve sayısı sabittir, yani değişmez. Ve her tür için ideal bir tip bulunur ve diğer canlılar bu tiple kıyaslanırlar. Aynı türdeki bireylerin kromozom sayıları aynı iken kromozomlardaki genetik bilgiler birbirinden farklıdır. Baktığımız zaman 3 tane çocuk var. Hepsinin kromozom sayısı 46. Ama çehrelerine baktığımız zaman, saç renklerine baktığımız zaman, dişlerine baktığımız zaman hepsinin birbirinden farklı olduğunu görüyoruz. Buradaki farklılık kromozom sayısının farklılığı değil, kromozomlarda bulunan genlerin ve genetik bilgilerin birbirinden farklı olmasıdır. Aynı türdeki bireylerin protein yapıları aynı olmakla birlikte bir türe ait bireyler birbirine diğer türlere göre daha fazla benzeyebilirler. Baktığımız zaman yine buradaki çocukların bir eşek göz önünde bulundurduğu zaman birbirlerine eşekten daha çok benzediği görülmektedir. Farklı türlerde aynı sayıda kromozom bulunabilir. Yine hatırlayacağınız üzere meşhur bir balığımız var. Moli balığı. Peki moli balığını bu kadar tanınır kılan nedir? Kromozom sayısının 46 olmasıdır. İnsanda ve moli balığında kromozom sayısı 46'dır. Tabi birbirine ne kadar benzediğini buradan görebilirsiniz. Demek ki değerli arkadaşlar, kromozom sayısının aynı olması iki canlının aynı tür olmasını gerektirmemektedir. Çünkü önemli olan kromozom sayısı değil, kromozomdaki bilgilerin, biz bunlara gen diyoruz, bunların nitelik ve niceliğidir. Gelelim türlerin adlandırılmasına. Türler adlandırılırken arkadaşlar birçok bilimsel çalışmadan faydalanılmaktadır. Baktığımız zaman burada bilim insanları tür kavramı içine giren canlıların kromozom yapılarının birbirine ne kadar benzediğini incelemekte, iç yapılarının birbirine ne kadar benzediğini incelemekte ve bunun sonucunda bir isimlendirme çalışması yapılmaktadır.
Bu şekilde belirli bir canlının farklı bölgede farklı adlarla tanınması ortaya çıkacak karışıklar önlenebilir. Çünkü bir bilim insanının isimlendirdiği türü farklı bir bilim insanı farklı bir isimle eğer tekrardan kendi kaynaklarını gösterecek olursa ortaya büyük bir karışıklık çıkacaktır. İlk kez yine Linne tarafından ortaya konan bilimsel adlandırmada ikili adlandırma sistemi kullanılmaktadır. Her türe iki tane isim verilmektedir ve bu iki isim birbirinden farklıdır. Bu sisteme göre her canlı türüne arkadaşlar iki sözcükten oluşan bir isim verilmekte ve bu isimler her tür için birbirinden farklı olmaktadır. Peki isimlendirme yapılırken ilk olarak hangi isim verilmektedir? Nasıl ki sizlerin bir ismi ve bir de soy ismi, yani mensubu olduğunuz bir ailenin soyadı varsa yine burada arkadaşlar o türle ilgili olarak ilk önce cins adı, daha sonra da o türe ait bir özelliği ifade eden bir isim gelmektedir. Yani bizdeki isimlendirmenin tam tersine buradaki canlıların isimlendirilmesinde önce onların soyadı, daha sonra adı kullanılmaktadır. Türe ait özelliği o türü ilk isimlendiren bilim insanı verir. Bilim insanı kendi adını, türünü ve bulunduğu yer arkadaşlar adını türe isim olarak verebilir. Örneğin Çanakkale'de bulunan bir alge siz sonuna Çanakkale'nsi eki ekleyerek onun orada bulunmasını belirtmiş ve bu şekilde isimlendirmiş olabilirsiniz. Kediye baktığımız zaman arkadaşlar, kedi ismini biz Türkçe'de kullanıyoruz. Ama Latincesine baktığımız zaman Felis domesticus ismi verilmiş. Felis ismi çünkü kedigiller cinsine aittir. Peki domesticus ne demektir? Domesticus değerli arkadaşlar Türkçe karşılığı evcil olmakta ve bu yüzden Felis domesticus yani uysal kedi olarak, ev kedisi olarak isimlendirilmektedir. Baktığımız zaman aslanımız var. Yine aslanımızın isimlendirilmesinde iki farklı ad kullanıyoruz. Felis ve Leo. Kurt var. Kurdun isimlendirilmesi yine Canis ve Lupus gelmekte. İsimleri de Felis Leo ve Canis Lupus olaraktan okumaktayız. Canlılar arasındaki akrabalık ilişkilerine bakılırken ilk isimlere bakılmakta ve akrabalıklar buna göre belirlenmektedir. Ve dolayısıyla birbirine benzer gibi gözüken kurt ve aslan aslında birbirinden tamamen farklı. Felis domesticus dediğimiz kedi ise arkadaşlar aslanla çok daha fazla benzerlik göstermektedir.
Bir örnek soruyla bunları pekiştirelim. 2010 yılında YGS sınavında çıkmış bir soru. İki canlının aynı tür olduğunu söyleyebilmek için aşağıdaki koşullardan hangisi tek başına yeterlidir? Bir koşul olacak ve tek başına yeterli olacak. Çiftleşebilme yeterli değildir. Atla eşek çiftleştiği zaman katır meydana gelmektedir. Fakat arkadaşlar bunlar farklı türlerdir. Aralarında verimli döller verebilme. Aralarında verimli döller verebiliyorsa, yani yavruları oluyorsa ve yavruların da yavruları oluyorsa bunlar aynı türdendir. Aynı sayıda kromozoma sahip olma geçerli değildir. Moli balığı ve insanda 46 kromozom vardır fakat farklı türlerdir. Benzer anatomik yapıya sahip olma, anatomik yapının benzerliği aynı tür olmayı gerektirmemekte. Aynı ekosistemde yaşama, ekosistem dediğimiz arkadaşlar belirli bir alan içinde bulunan canlı topluluğudur. Ve dolayısıyla bu alanda birçok tür yer almaktadır. Bir diğer sorumuza bakalım. Aralarındaki ortak özellikler en fazla olan canlılar aşağıdaki filogenetik sınıflandırma basamaklarından hangisinde bulunur? Yine bu daha önceki ÖSS sisteminde sorulan bir soru. Ortak özellikler en fazla olan canlılar en küçük gruplandırma biriminde bulunmalıdır. Baktığımız zaman tür, cins, familya, takım, sınıf verilerinden en küçük sınıflandırma basamağının tür olduğunu biliyoruz ve doğru seçeneğimiz A şıkkı tür olmaktadır. Diğer bir sorumuza bakalım. Canlıların bilimsel olarak adlandırılmasına kullanılan yönteme göre Capra domesticus, Felis domesticus, Canis lupus ve Felis leo olarak adlandırılan canlıların cins ve tür adlarına bakarak hangilerinin birbirleriyle diğerlerinden daha yakın akraba olduğu düşünülebilir. Değerli arkadaşlar, biz türleri birbirleriyle akrabalık derecesine bakarken ilk isimlerine bakmaktayız. Capra, Felis, Canis ve Felis. Burada domesticus ifadeleri yanıltıcı olabilmekte. Buna dikkat etmeliyiz. Ve buradan anlaşıldığı gibi Felis domesticus ve Felis leo birbirleriyle yakın akrabadır. Seçeneğimiz D olmaktadır.